Nisa dev gibi.
Abla arabaya nereden gideceğiz?
Nisa gel beni takip et. Nisa burası kapalı.
Abla gel beni takip et. Abla kıpırdama.
Nisa nereden çıktı bu ya?
Abla koş. Abla çok yoruldum ya.
Nisa peşimizi bırakmış mıdır?
Abla bilmiyorum ki arkada bir şey yok gibi.
Araba ilerideydi Nisa.
Aynen abla hadi şundan kurtulalım yürü.
Nisa araba nerede?
Bu yol denize çıkıyor.
Nisa örümcek burada.
Abla koş şu kuleye çık. Abla şu eve çıkalım gel.
Nisa takip ediyor.
Abla çık. Abla yerde.
Çıkamıyor Nisa.
Abla şu tarafa geçince hemen inelim.
Aa nereye gitti o?
Abla burada yok.
Bu tarafta da yok Nisa, kayboldu.
Nereye gitti bu ya? Aa abla denizin orada.
Eyvah. Kalkın. Nisa bu tarafa geliyor, inelim mi?
Abla şu an tam zamanı hadi yürü.
Nisa çok hızlandı. İn. Nisa atlattık mı sence?
Abla atlattık gibi. Görünürde yok.
Aynen hiçbir yerde görünmüyor. Aa!
Ne oldu?
Nisa şuraya bak.
Yine mi ya? Kaç.
Aa Nisa bu ne?
Bilmiyorum, aç bak abla.
Aa neler var?
Köpük makinesi.
Nisa bu çok işimize yarar.
Ver o benden olsun. Köpük sıkıyor bu. Örümcek çıkarsın şimdi sen karşıma.
Aa Nisa dev sürpriz yumurta. Örümceği durdurabilirim bununla.
Başka ne var abla?
Bir sürü şeyler var.
Oo, her şey var abla. Bunları atarsak örümcek gider.
Tamam Nisa hadi beni takip et.
Abla doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Evet buradan gidiyor diyor. Dur Nisa.
Ne oldu?
Ses duydum.
Abla! Abla poşeti aç.
Nisa hangisini atayım?
Abla bunu aç işte, bırak. Abla tam önüne at şunu.
Tamam Nisa. 1, 2, 3.
Abla şekerleri atalım.
Tamam Nisa. Nisa ben bu iki şekeri atacağım baksana.
Tamam at.
İnşallah yer.
Aa dönüp duruyor.
Bunu atıyorum Nisa. Dur yiyecek gibi.
Yemedi. Abla ben atıyorum.
Nisa nereye attın?
Abla oraya gitti.
Yok ya bunları beğenmedi, bize doğru geliyor. Şu şekerleri de atalım.
Şu büyüğü bana ver abla, ben atayım.
Şekerleri beğendi mi Nisa bu?
Bilmiyorum, alıp gidecek mi acaba?
Hiç sanmıyorum, çıldırdı gibi. Hadi hepsini atalım Nisa.
Tamam.
Ben atıyorum ilk.
Abla Wonka çikolatasını yiyecek mi?
Dur bakayım yanına geldi gibi. Yok beğenmedi Nisa, sen at. Nisa seninki çok güzel gitti, ben atacağım. Haydi bismillah.
Abla elindeki baloncuk makinesi mi? O içinde var.
Sık Nisa.
Sıkıyorum.
Üstüne doğru yap Nisa şunun.
Abla üstüne doğru gidiyor. Koy sprey sıkalım.
Al Nisa.
Bakayım içinde var mı? O taraftan sıkacağım. Gel beni takip et.
Evet Nisa buradan sıkalım. Sık Nisa sık.
İşe yarıyor mu abla?
Yarıyor Nisa, sık.
Yok ya.
Nisa benimki bitti.
Bu da bitti ya. E abla ne yapacağız? Bir şey kalmadı.
Aa Nisa.
Ne oldu?
Örümcekler suyu sevmez.
Yani?
İşte anlasana, örümcekler suyu sevmez.
Abla anladım da sevmiyorlarsa ne yapacağız?
Denize gireceğiz.
Denize mi gireceğiz?
Evet.
Anladım, örümcek peşimizden gelemez.
Evet, peşimizden gelemez. Gelse de suyun içinde yakalarız.
Evet abla doğru söylüyorsun ama bize deniz gözlüğü lazım.
Evet, deniz gözlüğü. Gel ben bulurum, beni takip et.
Abla denizin burada olduğuna emin misin?
Evet Nisa, şurada bir yerlerde. Nisa bizi takip ediyor, koş.
Abla deniz buradaymış, doğru söylüyormuşsun. Abla bunların burada olduğunu nereden biliyordun?
Plajda herkes bir şeyini unutur. İşimiz bitince geri koyalım buraya.
Evet sahibim belki burada unuttuğunu hatırlar.
Nisa arkaya bak.
Abla geri dönüyor. Abla dönüp duruyor olduğu yerde.
Nisa gelemedi.
Gelemedi, çek abla. Abla kaç, geliyor kara kedi. Abla ne yapacağız? Kara kedi buraya geliyor.
Dur Nisa, düşünüyorum.
Abla kilimi çalıştıracağım.
Aa evet Nisa, süper fikir.
Tamam oldu.
Nisa işe yarayacak mı?
Yarayacak yarayacak. Bak şimdi görürsün. Kilim nerede?
Nisa koltuğun üstündeydi.
Kara kedi geldi kapının önünde.
Nisa kilimi alamayız şimdi.
Abla ben almaya gidiyorum.
Dur Nisa, gitme. Hadi Nisa çabuk ol.
Kilimi çalıştıracağım.
Açıldı. Oo, kedi geliyor. Hadi açılsana.
Kedi geliyor Nisa, çabuk ol.
Geliyorum abla, bekle.
O kilim çalışacak mı? Oho, dev kara kedi kapının önünde.
Oluyor oluyor.
Eyvah Nisa, çabuk. Ya ser işte ya, bırak kalsın.
Heh, oldu.
Nisa çabuk gel gel.
Abla serdim kilimi.
Nisa çalışacak mı?
Çalışacak bence. Bak şimdi şifreyle gireceğim telsizin. Girdim.
Nisa dur, şimdi çalıştırma. Kedi kilimin üzerine çıkınca çalıştır.
Tamam.
Hadi bakalım geliyor mu? Kapı açılıyor.
Kapı açılıyor.
Nisa içeri girecek.
Abla bu dev gibi.
Nisa telsiz hazır mı?
Evet abla.
Nisa içeri girdiğinde değil, kilimin üzerine çıktığında çalıştır.
Tamam. Hadi gel. Neredesin?
Geliyor Nisa.
Gelsin gelsin.
Kilime doğru geliyor Nisa.
Abla durdu.
Etrafa bakıyor.
Hadi gel gel. Abla anladı mı acaba?
Geliyor, yaklaştı.
Abla çıkacak kilimin üstüne.
Nisa her an hazır ol.
Abla az kaldı çıkacak.
Etrafa bakıyor.
Abla şuna bak, dev gibi. Abla kilimin üstüne bastı.
Bekle Nisa, ben sana şimdi deyince.
Abla öbür ayağını da bastı.
Dur Nisa, şimdi değil.
Hadi gel gel gel.
Az kaldı Nisa. Nisa çıktı.
Basayım mı abla?
Nisa bas.
Abla miyavlıyor.
Nisa nasıl miyavlıyor?
Abla kayboldu.
Nisa yürü bakalım.
Abla işe yaradı.
Evet Nisa, senin kilim çok işe yaradı. Nisa koş, kapıyı kilitle.
Kilitledim abla.
Nisa.
Abla kaç. Kapı açılmıyor.
Aa!